Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Sevgili dostlarım, 2026 için burçların kahve fallarını çekiyorum. Bugünkü burcum Boğa burcu. Sevgili Boğa burcu, yükselen burcu Boğa burcu olanlar, bakalım 2026 yılında sizleri neler bekliyor, hep beraber dinleyelim. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları, beğenileri benim için çok önemli. Üzerinize afiyet. Hastayım, umarım tüm burçları yetiştirebilirim. Temennim bu. Hadi o zaman fincanımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlarım 2026 yılı için çekiliş başlattım. Ücretsiz kahve falı çekilişim var. Instagram'dan katılabilirsiniz. Kişisel bakımlar için de Instagram'ımı bırakıyorum. HCR06. Hacer'le Tarot kanalımda burçların 2026 için tarot açılımlarını isterseniz yazın. Onları da elimden geldiğince yetiştirdikçe çekmeye çalışırım. Sevgili Boğa burcu, yükselen burcu Boğa burcu olanlar, kafanda çok fazla şey var. 2026 yılı için planlarım var uzun zamandır. Hani böyle bunu da yapayım, şunu da yapayım, şöyle yapayım dediğin şeyleri artık hayatına çekme vakti. Bunları ben bunu artık kafamdaydı, bir hayatıma sokayım, ben artık bunu bir yapayım diyeceğim bir dönemden bahsediyorum. Çevreni her geçen ay azalttığın gibi bu yılda azaltacaksın. Artık olabildiğince senin işine ruhen iyi gelen, arkadaş olarak iyi gelen, sevgi olarak iyi gelen insanları çekiyorsun ve böyle olmasını istiyorsun. Haneni de olabildiğince kapat. Hacer dedi dersin. 2026 yılında gizli kalırsan ödülü sen alırsın. Gizli kalırsan kazanan sen olursun. Kapat kendine, gösterme. Mutluysan mutluluğun kenarda kalsın. Ağlıyorsan ağladığın kenarda kalsın. İnsanlar senin enerjini sömürmeyi seviyorlar. Çünkü sen hep pozitifsin. Bununla birlikte 2026 yılında güzel bir başlangıç yapacaksın. Haberlerinle beraber yeni bir yükselme, bir ödülüm var, bunu söyleyeyim. Evet, zorlu bir süreç. Evet, önünde ufak tefek tümseklerim var ama bunları aşamayacak yapıda bir insan değilsin. Şunu da netleştirmek istiyorum. Şurada gördüğünüz üzere çok belirgin çıkmamış. O yüzden yorumlamayayım. Bu yola zaten seneye girdiğinde birazcık zorlansan da o yola devam edeceksin. O yolu gerçekleştireceksin. Gelelim fincanımızın içine.
Evet, 2026 yılında mutluluk olduğu gibi gözyaşında var. Fincanımızı şöyle bir inceleyelim hemen. Sevgili Boğa burcum, yükselen burcu Boğa burcu olanlar, yoğun bir yıl seni bekliyor. Aktif, faal olacağın, hareketli olacağın bir yıl. Her zamanki gibi gözler üzerinde. Bu arada insanların hep bir dikkatini çekiyorsun ya. Evet, bu birazcık daha zaman alabilir. Şöyle tabağı kenara koyup fincanımı yorumlamaya başlayayım. Evet. Şimdi şunu hemen göstermek istiyorum. Çok net bir şekilde olduğu için 5 rakamını görüyor musun? Ben 5. ay tabii ki 4. ayın sonu 5. ayın ortasına kadar boğa burçları sizin zamanınız. Ben 5. ay olarak yorumlamak istiyorum. Büyük bir ferahlamam var. Ve bu ferahlamayı etrafındaki insanlara da yansıtacaksın. Kocaman kuşum var. Kuşun senin ferahlamana, yani gelen haber senin ferahlamana vesile olacak. Bak. İnsanlar seninle tartışmak istiyor olabilir. İnsanlar seninle kavga etmek istiyor olabilirler. Şöyle söyleyeyim sana. Onlar senin rakibin, kendine denk görmüş. Ya <clears throat> hemen bir alıntı yapmak <laughs> istiyorum. Yani bir dizide şey diyor ya, İbrahim kendini kimlerle mukayese ediyorsun? Ya bebeğim sen kendini boğa burcuyla nasıl denk görebilirsin? Açık ve net söylüyorum bunu. Seni rakip görmüşler canlarım ya. Bırak görsünler. Anca gördükleri gibi kalırlar. Sen onları alt edip zaten zaferlerine ulaşacaksın ama senin istemen önemli. Bir boğayı da gerçekten istemeyince yerinden bir gıdım oynatamazsın. Öyle söyleyeyim. Şimdi gereken seni hani böyle uzun uzadıya konular olur da canını sıkan konular olur ya. Kestirip atmam mı gerekiyor? 2026 yılında örnek veriyorum. Canını sıkan bir arkadaşım var. Canını sıkan bir ilişkim var. Parantez örnek veriyorum. Kestirip atma zamanı. Artık sonlanmalar. Yani diyeceksin al bu da bir sonlanma. Ben bir şeyleri bitirebiliyorum. Yani gerekirse hayatımdan sizi uzaklaştırabilirim. Zaten sabrına hayranım, ayrı bir şey. Sevgili Boğa burcum, ruhen, bedenen yenileneceksin. Kenara çekilmiş olabilirsin, dinlenmek istiyor olabilirsin, sağlık olarak yorulmuş olabilirsin 2026 yılında ama bunun çarçabuk biteceğini sana söyleyebilirim. Çünkü enerjin düşse de hep böyle kalmayacağını sen de farkındasın. Sana şöyle diyeyim. Eğer ki sen iyi olacağını hissetmezsen, biraz önce dedim ya, seni kimse yerinden kaldıramaz. Sana kimse bunu kanıtlayamaz. Senin inanman lazım. Her zamanki gibi kontrolün dışında, çok pardon kamerayı oynattım. Kontrolün dışında olan olaylar seni çok fazla yoruyor sevgili Boğa burcum. Ve sen bunlar için 2026'da telaşlanacaksın. Arkanı dönüyorsun ama yine de Arkanda kalan konular için telaşlanmadan edemiyorsun. Hani unutma, arkanda kaldı. Olmuyor. Hacer istediğin kadar söyle diyeceksin. Haklısın. O kadar balığın nasibin olmasına rağmen geçmişte yaşadığın olaylar an be an bazen en olmadık yerde yani yansıyabiliyor. Bununla birlikte ya kıyamam, öyle bir dinleyecekler ki ya bunu da dinleyelim, ne yapmış, nasılmış, iyi miymiş, iyi iyi, her zaman iyiyiz, iyi olacağız, iyi olmalıyız. Bu yıl şöyle söyleyeyim, kendini geliştirmek için iş, kariyer, işte en ufak örnek kitap okuyorsundur. Bir adım atmak için bir fırsatım var. Bunu değerlendirmekte fayda var sevgili Boğa burcum. Yani kendini geliştirdiğinde emin ol başarıya gideceksin. Elbette senin hiçbir şeyin kolay olmuyor. Zorlanıyorsun, bunalıyorsun. Ama yeni başlangıçları yapacaksın. Sağlıkla ilgili yine söylüyorum, bir problemin varsa artık eline o sağlığı kazanacaksın. Emekle sabrın, çok beklemişsin bir şey için. Birleştiğinde güzel şeylerin olacağını biliyorsun. Yeniden başlangıçlar yaptığında kendinin de ferahlayıp rahatlayacağının sen de farkındasın sevgili Boğa burcum. Aile, sevdiklerin, yakın bulduğun insanlar, onlar sana güzel haberler verebilir. İşte kardeşin evleniyordur. Örnek veriyorum. En yakın arkadaşın evleniyordur. Çocuğu oluyordur. Böyle bir haberle sen de mutlu olacaksın. O içinden böyle kopup gelen bir mutluluk var. Yani dolu dolu geçecek 2026. Eğitim, iş, kariyer, öyle söyleyeyim. Kendini eğitmek mi istiyorsun? Önün açık. Bir şeyler mi yapmak istiyorsun? Önün açık. Evet. Yolların açık, gitgellerim var. Kısa kısa seyahatlerim var. Ama sen zaten bu kısa seyahatleri uzunmuş gibi keyifli bir hale dönüştürecek insansın. O ayrı bir mevzu. Bunu söyleyeyim. Ev, mal, mülk konuları gündeme gelebilir. Yani kendi yaşam alanına ilgili fırsatlar, evle ilgili konular. Hani ben bu evi değiştireyim, bir ev alayım, bir köklü bir değişim yapma isteğin gelebilir. Geçmişine dönüp dönüp bütün detayları inceliyorsun. İncele Boğa burcum, incele, rahatla. Yani sonunda senin ferahlaman varsa rahatla gitsin. Yoksa bu incelemeler seni bunaltabilir. Bak şimdi. Çok belirgin değil çünkü şuradan başka bir şey var. 7. 7. ayda bir iş yapmak istersen önüne birisi engel koyarsa, tamam mı? Buna üzülme. Ya da o ayda olmadığında buna üzülme. Çünkü ilerleyen zamanlarda önün açık. Zorunlu insanları evinde ağırlamayı da, yörende bulundurmayı da ya da birinin yanına zorunlu gitmeyi de sevmiyorsun. Sürekli bir şeyleri alttan almak seni içten içe patlayacak bir volkan gibi dolduruyor. O yüzden istememekte haklısın. Paralar gelecek gidecek elbette.
Bununla birlikte şöyle bir daha göz gezdirmek istiyorum. Görmediğim yerler varsa, evet atlarım, muratlarım, isteklerim var. Kuşların peş peşe de tabii ki bu kuşları, haberleri değerlendirmek sana kalmış sevgili Boğa burcum. Hemen elimden geldiğince görebildiğim kadarını yorumlamaya çalıştım. Şöyle bir netleştireyim. Görmediğim yer varsa. Sırtını kimseye yaslamayı <laughs> düşünmüyorsun. Hiçbir zaman da yaslayamamışsın. Çünkü senin güvendiğin dağlara karlar yağmıyor, çığlar düşüyor genelde. Hep de altında kaldığın için artık güvenmemeyi tercih ediyorsun. Evet, 2026 yılında isteklerinin, dileklerinin önü açık. Kendini açacaksın her zamanki gibi. Şimdi aşk, sevgi olarak şansının artık yaver gitmesini istiyorsun. Yani iyi olması için çabalıyorsun ama bir şekilde de bazı şeyler yoluna girsin istiyorsun. Yani yuva kurmak mı istiyorsun? Bebek mi istiyorsun? Şaşırılacak bir şey yapacaksın ilişki konusunda. Herkesi şaşırtacaksın 2026 yılında. Aa, aa, ne var yani? <laughs> Ben yapamam mı? Ne var yani? Çok saçma. <laughs> Şaşırın. Sen güzelliklere odaklan. Sürprizlerim var. Hani birinden haber gelebilir, işte sen haber verebilirsin. Bebek konuları, gülüp mutlu olacağın, insanlara kalabalık haberler, müjdeli haberler. Yani illa bebek kadar mutlu olacağın bir haber de olabilir. İş kurdum, ev aldım, araba. Hani böyle yeni bir tamamlanma, bütünlenmeden bahsediyorum. Senin her zaman olaylarda başın dik, alnın açık, çok fazla şey yaşayıp gördüğün için artık deneyimlerinle birlikte hareket etmek istiyorsun. Senin yeteneklerin var ama bu yeteneklerini işinde, kariyerinde kullanman seni yükseltir. Evet, eğlence, aşk konuları böyle kafanı çok daldırırsan, yani her şeyi sevgiyle aldığında, hatırlatayım sadece sevgili Boğa burcum, birçok sıkıntı yaşadığın için lütfen sevginin yanında mantığını da taşırsan üzülen sen olmazsın. Evet, büyük, ay heyecanlandım. Ailevi olaylar, hadiseler söz konusu. Senin için zaten yeni adımlar, geçmişte yaşadığın olayları geride bıraktığında yeni başlangıçlar var. Olabilir ama bu yıl en iyi şekilde iyi olacağını sen de hissediyorsun. Çünkü zorlanmışsın. Yani Keşke zorlanmasaydık ama 2025 yılı bayağı bunaltmış seni sevgili Boğa burcum. Evet, nasiplerin, kısmetlerin var ama hep birileri üstüne konmaya çalışıyor. Kondurma. 2026 yılı bırak senin yönlendirmenle olsun. Senin enerjin yükselecek ki etrafındaki insanların da enerjisi yükselsin. Bir yıl birçok konuda başlangıç yapmak isteyebilirsin. Hep bir ayrılmış uçtan. Tabii ki düşmanlar her zaman var. Çekemeyen insan her zaman var. Bir de senin enerjin yüksek. Belki de çekemeyen insan dediğimiz için de gelip seni buluyor. O yönde enerji çekiyoruz. Bilemiyorum. Evet sevgili Boğa burcum, yükselen burcu Boğa burcu olanlar, bence çok güzel bir açılım oldu. İyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. 2026 yılı Boğa burcu sizler için bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin yorumları, bildirimleri, beğenileri benim için önemli. Instagram'da ücretsiz kahve falı çekilişim var, katılabilirsiniz. Kişisel bakımlar için HCR06 Instagram'ım, Hacer'le Tarot kanalında 2026 yılı tarot açılımları yapabilirim isterseniz. Bir yılın daha sonuna geldik. Beni bırakmadınız, benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için. Umarım 2026 yılında da yanımda olursunuz. Ben elimden geldiğince sizlerle beraber olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın sevgili boğalar. 2026 yılı ne istiyorsanız onu ayağınıza kadar getirsin. Getirmese de siz kendiniz almaya gidin. İyi ki varsınız. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.